Merhabalar, herkese merhabalar. Biraz bekliyorum ki e, geç gidiyor bildirimler, biliyorum. Ha, bizim burada bugün çok güzel bir güneşli bir havamız var. Şimdi size neler anlatacağım. Şimdi size Kasım ayının önemli e, görünümlerinden bahsetmeye devam edeceğim. Ama en çok bugün neyi konuşacağız? Ses geliyor mu bu arada? Ses geliyorsa lütfen söyler misiniz? Hoş geldiniz. Dobrodoşli diyeyim size. Hoş geldiniz. Şimdi Kasım ayında önemli görünümlerimiz var. Bunlar neler? Öncelikle Kasım ayından en çok etki alacak ve dikkat etmesi gerekenleri söyleyeceğim ki lütfen bu ayı on Aralık'a kadar özellikle dikkatli, tedbirli, temkinli atlatınız. Şimdi en çok kimler etkilenecek? Tabii ki en çok yin su elementi, gün elementi yin su olanlar ve hemen şimdi doğum yıllarında söylüyorum size. bin dokuz yüz yetmiş bir, bin dokuz yüz seksen üç, bin dokuz yüz doksan beş, iki bin yedi ve iki bin on dokuz doğum yılları lütfen Kasım ayı boyunca çok ama çok dikkatli olun. Hem Tai Sui etkisi var hem de haritanıza, burcunuza, elementinize direkt aldığınız bir çatışma var. O yüzden lütfen Kasım ayında çok ama çok dikkatli olun. Şimdi aydan bu şekilde etkilenen grup yin su elementleri dedik. Peki Tai Sui'den yani beklenmeyeni bekle etkisinden kimler çok büyük etkiler alacak, majör etkiler alacak? Bakın hemen onları söylüyorum, sizler lütfen dikkatli olun. Sağlıktan hayatın her alanında işe, e, aşk hayatınıza, ilişkilere, evliliğinize lütfen ama lütfen çok dikkatli olun. Özellikle bu biraz sonra sayacağım doğum yılları kazalara karşı da çok dikkatli olsun. Tai Sui dediğimiz açı çünkü beklenmeyeni bekle açısı direkt size geliyor. Bunlar kimler? Hemen onları söyleyeyim. bin dokuz yüz altmış beş, bin dokuz yüz yetmiş yedi, bin dokuz yüz seksen dokuz, iki bin bir doğumlular ile bin dokuz yüz altmış sekiz, bin dokuz yüz seksen, bin dokuz yüz doksan iki, iki bin dört doğumlular. Lütfen özellikle kazalara, yanlış anlaşılmalara, dolandırılmalara karşı lütfen ama lütfen çok dikkatli olmanızı rica ediyorum sizden. Şimdi bunlarla birlikte Kasım ayında bu doğum yılları evet dikkat edecek, lakin bir miktar da olsa etki alan doğum ayları var. Hemen şimdi onları da söyleyeceğim. Ee, öncelikle yedi Kasım yedi Aralık tarihi aralığında doğmuş olanlar çok majör açılar alıyorlar. Özellikle iletişime, ilişkilere, evliliğinize, E, sevgilinize, eşinize, partnerinizle iletişime, e, ani ayrılıklara, ani hızlı alınacak kararlara karşı dikkatli olmanızı rica ediyorum. Bu dönem yeni tanışmalar çok tavsiye edilmez. O yüzden lütfen tedbirli olun. Yine yedi Mayıs yedi Haziran aralığında doğmuş olanlar da etkiler alıyorlar. Bununla yedi Ağustos yedi Eylül tarihleri arasında doğanlar da yine dikkat etmesi gerekiyor. Onlar da neye dikkat edecek? Daha çok kazalara dikkat edecek. Evet, biraz takılıyor. Şimdilik hepinize teşekkür ederim. Şimdilik hoşça kalın. Tekrar görüşeceğiz. Hoşça kalın. Videoyu kaydediyorum.